Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlere iki defa tıklama ile nasıl fotoğraf <laughs> indirebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar Double Click Image Downloader'ı indirdikten sonra, yani burada uzantıları siz ekledikten sonra yapmanız gereken resmin üzerine gelmek. Ya bunu indirdikten sonra bir ayarı falan yok, haberiniz olsun, direkt kuruyorsunuz zaten, indiriyorsunuz. Google Chrome'da zaten var. Yani herhangi birini indirseniz zaten büyük ihtimal aynı olacaktır ama bunu indirmenize fayda var. Neyse, ben kendi fotoğrafımı çok sevdiğim için bunu indirmek istiyorum. <laughs> Buraya geliyorum. Görüntüyü yeni sekmede aç dedim. Hani biz sağ klik yapıp resmi farklı kaydet diyoruz ya. Hiç böyle yapmanıza gerek yok. İki defa tıklıyorum ve resim iniyor. Örneğin başka bir yere gelelim. Benim en çok izlenen videolarımdan birisidir. Valorant nasıl indirilir? İzlemediyseniz sağ üstten hemen <laughs> izleyebilirsiniz. Tekrar iki defa tıklıyorum ve resim iniyor. Bu şekilde iki tık ile arkadaşlar resmi indirebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.